Şimdi bakınız, kupkuru. Hani su döksen su döküldüğü için pişman olur. Hani meşhurdur videolarla su buharlaşır.
Evet. Su buharlaşır hocam. Evet.
Yumurtayı kırsanız yumurta pişer.
Pişer.
Böyle boş. Sağa sola bizi bir çevirin. Kupkuru, çorak, verimliliğini bitirmiş bir damla toprağa, bir damla yağmura muhtaç olan otun, bitkinin kendinden isyan etmiş olduğu kupkuru bir alan. O gün bir sel dolup taşıyor. Burada şu görmüş olduğunuz mahal dolup taşıyor.
Selin sebebi yağmurla ilgili bir sebep mi bu yoksa nehirden mi?
Semave Vadisi.
Bilinmiyor.
Olduğu gibi kupkuru bir vadi suyla dolup taşıyor.
Evet. Suyla doluyor.
Şimdi buradan çıkalım. Semave'yi de gördük.
Evet.
Semave'yi çok duymuşsunuzdur ama ekranlarda ilk defa görüyorsunuzdur.
Evet.
Aynı biraz önceki Kisra'nın sarayını gördüğünüz gibi.
Şimdi birinci mucize Kisra'nın sarayındaki 14 sütun yıkıldı.
Yıkılması, Semave Vadisi'nin su dolması.
İkinci mucize Semavi Vadisi'ne su doluyor. Kurak vadiye. Evet.
Evet, Save Gölü'ne geleceğiz.
Evet. Save Gölü.
Ne diyordu? Semave Vadisi su oldu. Peki Save Gölü vardı. Onların meşhur, kendilerince din büyüklerinin kutsallık atfetmiş oldukları su ırmaklarından, vadilerinden, nehirlerinden Save Gölü. Şimdi Save Nehri'ni göreceğiz.
Evet.
İşte görmüş olduğunuz Save Nehri. Save Nehri o gün ne oluyor? Peygamberimiz Aleyhisselam doğduğu zaman onun suları tamamen çekilmiş ve çok ilginç bir şekilde şu anda yine bir çekilme yaşıyor. Ortasında da bir göz gibi ayrıyetten duran bir küçük işareti de var. Resme gelebiliriz. Resme gelelim. Yukarıdaki resim ne zamandanmış?
2019 5.
Alttaki
ay. Bu da şu an 2022. Yine tamamen çekilmiş.
gördüğünüz gibi tekrardan bir kuruma işareti karşımıza çıkmış.
Hayırdır inşallah hocam.
Bir ders, bir mesaj mı veriyor acaba? Küresel ısınma üzerinden bize. Bir sonraki resim.
Evet.
Bir sonraki resim görüyorsunuz.
Tamamen kurumuş yine bu yıl. Evet.
Görüyorsunuz. Bu aşamadan ne aşamaya gelmiş vaziyette. Bir sonraki resim katmanları görüyorsunuz. Save Gölü'nün halini. Ne aşamadan ne aşamaya geliyor. 14,5'tan 13,5'a, şimdi 12,5'a düştü. Sonrakine Peygamberimiz Aleyhisselam'ın zamanında da gözünüzde böyle canlandırın. Bir sonraki resim. O ortada kalan gözcük var ya bir tane.
Bu o gözcük sadece değil mi?
Evet, şu anda ayakta kalan o.
Etraf tamamen kurumuş.
Görüyorsunuz.
Evet.
Şu anda gördüğünüz durumu bu. Bir sonraki resim. Bir sonraki resim. Bir sonraki resim. Eski halleri. Nereden nereye gelen bir hal. Çıkabilirsiniz.
14 sütun yıkıldı. Semame Vadisi su taştı, Save Gölü kurudu ve Mecusilerin 1000 yıldır sönmeyen Yezd diye arayabilirsin. İbrahim abi göstermiştim sana, hatırlayacaksın. Hala bugün dahi aktif olan Mecusilerin tapınağı var, ateş tapınağı. Yezd Ateş Tapınağı. O ateş tapınağının olduğu yer. Bakınız hemen gözüküyor sağda çarpı olarak. Arkamda mübarek peygamberimizin dünyaya teşrifi, hatta şu andaki bu videoyla gösterilen yer arka tarafında kalıyor. Doğmuş olduğu yerin, dünyaya teşrif ettiği yerin olduğu mahalden süper gücün ibadethanesindeki şu ateş hiç sönmüyor.
Evet. Şimdi bu ateşten önce biraz bahsedelim. 1000 yıldır yanan bir ateş.
Zerdüşt'ün döneminden beri hep din adamları tarafından özel din adamları var, rahipleri var.
Evet.
Sadece ateşin harlanmasını takip ediyorlar. Şu ateş ne zaman sönmeye yüz tutsa ki bir sonraki bir yer var, orada göreceksiniz. Köz aşamasına geldiğinde badem ağaçlarından kesiyorlar, kütle halinde üzerine koyuyorlar.
Hı hı.
Sağa sola çeviriniz. İnsanlar da onun orada gelerek ibadetini yapıyorlar. Şurada bakın bir resim var. Şu resim Zerdüşt'ü tarif ediyor. Zerdüşt buymuş diyorlar.
Bir nevi onların peygamberi gibi mi düşünelim?
Diyorlar ki onlar, biz tabii ki bunu anlatmıştık.
Evet.
Dinlerde Mesih diye bir program yapmıştık hatırlarsanız.
Evet.
Onlara göre yaratıcı Ahura Mazda'nın elçisi Zerdüşt, milattan önce işte 600'lerde, 5. yüzyılda, 6. yüzyıllarda Ahura Mazda'nın elçisi olarak Zerdüşt'ü anlatmıştır. Çok dikkat çekici bir kavram. İçinde namaz da vardır, abdest de vardır, oruç da vardır, ibadet esnasında örtünmeleri de vardır. Demek ki biz önceki programlarda uzun uzun neyi anlatmıştık? İslam, Hazreti Adem'den beri var.
Hazreti Adem'den bu yana olduğunu söylemiştik. Evet.
İnsanlar onlardan kopup özünden ayrı kaldıkça ne oluyor? Beşerilik devreye girse de o dinin aslındaki mesajları taşımaya devam ediyor. Buradan çıkıp bir alttaki bir yere geliniz. Onu da gözünüzde canlandırmış olun.
Hı hı. Bunun coğrafi konumu neredeydi? Ateşin yandığı yer şu an İran'da.
İran. Şu anda İran'da. Evet.
Ve halen ateş yanıyor değil mi?
Hala ateş yanıyor.
Halen devam ediyorlar.
Tabii ki onlara göre ateş sönmüş mü? Sönmüşlüğünü kabul etmezler. Zaten kabul etmiş olsalar
Peygamberimiz doğduğu gece o ateş sönüyor.
o ateş sönüyor. Ve bunu siyer kaynaklarımızda, ilk dönem siyer kaynaklarımızda İbn Sa'd'ın Tabakatinden, İbn İshak'ın siresinden, İbn Hişam'ın siresinden görüyoruz.
Sonra tekrar yakıyorlar. Evet.
Bir alttaki VR'ı tekrardan görelim. Bir tane daha VR vardı orada görüntü olarak. Semave Vadisi su dolup taştı. Kisra'nın sarayındaki sütunlar yıkıldı. Save Gölü kurudu. Burası dışı. Bir altta bir tane daha var altında. Bir tane daha vardı o link. Dışarıdan da gözüksün diye istemiştim.
O linkin bir altında bir link daha var. Orada şimdi şeyi göreceğiz. İşte bakınız tam köz aşamasına gelmiş. Ama söndürmüyorlar, görüyor musunuz?
Evet.
Yaklaştırır mısınız buraya biraz daha? Yok, döndürmeyin. Şuraya yaklaştırın, şu okla işaret ettiğim yer. Evet, bakın kırmızılığı görüyorsunuz.
Evet.
Şurası.
Şimdi bu 1000 yıldan bu yana yanan ateş o gece sönüyor. Sonra tekrar yakıyorlar. Şu an halen yanmaya devam ediyor. Halen ziyaretler, ibadetler burada Mecusiler tarafından devam ediyor.
Hala yapmaya devam ediyor. Hala devam ediyor. Mecusiler. Neden? Neden Mecusiler? Çünkü dediğimiz gibi süper güç devlet olarak dünyaya benim dedirten güç onlar olduğu için onların saraylarında, mabetlerinde, tapınaklarında, hani siz Roma'yı dize getirdiniz, dünyanın kralı benim diyorsunuz ama bütün saltanatınızı yıkacak bir kuvvetin sahibi geldi diye bir mesaj veriliyor ve Sasani devletini kim yıkıyor?
Neden? Hı hı. Romalılar yıkmıyor mu?
Hayır. Onlar sarstıkça sarsıyor.
Kim yıkıyor?
Hazreti Ömer döneminde fethediliyor.
Evet.
Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam döneminde nübüvvetle davete icabet etmeyen, elçiyi şehit etmeye kalkan ve İslam toplumuyla mücadele eden Sasani Kisrası kendi öz oğlu tarafından öldürülüyor ve tahtı da tacı da yerle bir olup imparatorluğu yıkılıyor.
Kendi öz oğlu tarafından öldürülüyor.
Kendi öz oğlu tarafından öldürülüyor. Paramparça ediliyor. Ve onun oğlu da fazla bir zaman görmeden Hazreti Ömer döneminde fetihlerle o coğrafyayı terk etmiş oluyor. Ve böylece buradaki mesajları doğru yorumlayamamanın bedelini tacıyla, tahtıyla benim diyen imparatorluğu, tarihi. Biz burada çok devletler, imparatorluklar, uygarlıklar, krallıklardan bahsettik yaptığımız bunca program içerisinde. Bütün bunların çöplükleriyle dolu Anadolu coğrafyası başta olmak üzere Mezopotamya bölgesi ve dünyanın birçok bölgesinde. Çünkü benim diyerek fıtrata karşı gelen her toplum er ya da geç yıkılmaya mahkum olmuş. Allah'ın yeryüzüne yaymış olduğu İslam diniyle ortaya yaymış olduğu bir sistem var. Bu sistem yaratılışa, fıtrata en uygun olan sistem, kanun, din. Bunun aksine hareket ettiğiniz zaman birkaç yıl oyalanır, bir müddet zamanınızı geçirir ama ondan sonra yer ile yeksan olursunuz. İşte 1000 yıldır sönmeyen ateş diye bahsettiğimiz ateş de ilk defa belki birçok kişi görüyor. Burası şimdi buradan da çıkıp Efendimizin
Peki Mecusilerde hala namaz var mı?
Var.
Namaz kılıyorlar.
Var, namazları var. Abdestleri de var.
Abdest var.
Namazdayken ibadette örtünmeleri de var.
Örtünme de var.
İslam'ın özünden koptuktan sonra bunların çoğunu diğer dinlerde de görüyorsunuz zaten. Adam diyor ki, ya diyor İslam'dan önce diyor işte Kaç yıl geçmiş? 1000 yıl kadar önce Zerdüştlük'te zaten namaz vardı diyor. Hep biz diyoruz ki Hazreti Adem'den beri İslam var diyoruz. Bunu anlamıyoruz.
Hazreti Adem'den bu yana yani adını değiştirmişler. Yani din aslında İslam olarak gidiyor.
Evet.
Yapılan şeyler aynı ama ismini değişmişler.
Değiştirmişler. Biz bunu uzun uzun ayetlerle ve diğer kutsal metinlerle muharref olsa da eşleştirerek anlatmıştık.
Evet. Aslında yapılan ibadetler İslamiyet'in ibadetleri ama bunun ismi Zerdüştlük diyor.
Yani Yahudiliğin Yahudalılıktan geldiğini, Hristiyanlığın Hristosluktan geldiğini konuşmuştuk. Budizm de öyledir. Hinduizme bir rakip olarak çıkmışlar. Hinduizm'de bazı temel kavramların bilgisizce, hani cahil sofi şeytanın maskarası olur diye bir söz vardır. Ben affedin. Kimseyi üzerine bir ifade olarak anlatmıyorum. Genel bir tabirdir. Neden? Yaptıklarını din sanar, halbuki dinden çıkar. Ya mesela şöyle bir şey söyleyeyim. Güncel bir mesele. Namaz kılarken, Bayram abi namaza geldin. Allahu Ekber demedin namaza başlarken. Namaz gitti. İftitah tekbiri çünkü namazın
Olmazsa olmaz değil mi hocam?
şartıdır.
Evet.
Ya da kıraat yapmadın. Mesela hiç dudağın kıpırdamıyor. İçinden bir şeyler okuyorsun. Kıraat namazın farzı. Ne oldu o namaz? İstediğin kadar namaz içinde gözyaşı dök. İstediğin kadar aşk ile dol. Ama sınırını aştın. İnsan da bazı uygulamaları anlayamadığı, ilmi yetmediği için, adlandıramadığı için bu anlamda özden koptu, çeşitli isimlere bölündü. Hatta ayette diyor, din diyor tekti, ümmet tekti. Sonra insanlar bundan dolayı hasetleri sebebiyle çeşitli yollara düştüler. فَاخْتَلَفُوا فِيهِ. Çeşitli ihtilaflara bölündüler. Şimdi Peygamberimizin doğduğu evin olduğu yere geçelim lütfen.
Evet.
Peygamberimiz dünyaya teşrif etti. Gözümüz aydın. Elhamdülillah. Ne mutlu ki o gece sendin gelen. Ya Hazreti Muhammed dedik sallallahu aleyhi ve sellem. Dünyaya teşrif etti. Amin annemizin sağlığı yerinde. Peygamberimiz doğmuş ama diğer çocuklardan farklı doğmuş, olağanüstü haller olmuş. Hiç doğum acısı çekmediğini söylüyor. Çünkü Peygamberimiz bunu nereden biliyor? İlk iman edeceklerden Abdurrahman bin Avf var.
Evet.
Peygamberimizden de bir müddet yaş olarak büyük. Onun annesi var. Şifa annemiz, Şifa Hanım. O da ebe olarak Peygamberimizin annesi Amine'nin yanında. Biz bunları onlardan sonradan öğreniyoruz. Hatta Ümmü Eymen Bereket orada. Yani bu evde doğum olurken doğum esnasında bir ışık, bir nur görüyorlar. En doğudan en batıya kadar bütün odayı aydınlatan bir nur görüyorlar. Bütün siyer kaynaklarımızda geçiyor. Ve Amine annemiz de o doğum sancısı esnasında bir ismin çocuğa verilmesini alıyor kendine. Bir ilham gibi, nasıl ki Hazreti Musa'nın annesine ve evhayna ila ümmi Musa diyor Rabbimiz Kasas suresinde.
Evet.
Musa'nın annesine vahyettik. O çocuğu al ve sepetle nehre bırak diyor ya.
Evet.
Efendimizin annesine de bir nevi bir rüyayla bir ilham, evladına Muhammed isminin konulması tembihleniyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.